Kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Generative ekranlarındasınız. Yeni bir Conan Exiles bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu bölümde geçen bölümde bahsettiğimiz gibi Hasan'ın dediği mağaraya gideceğiz. Bizi neyin beklediğini hiç bilmiyoruz fakat biz teçhizatlandık, hazırlandık gördüğünüz gibi.
Savaşa hazırız.
Savaşa hazırız. Bir tane çakayım mı Hasan şöyle?
Hayır ya abi, lütfen yapma.
Evet, savaşa hazırız. Şimdi gideceğiz ve orada ne var bakacağız.
Canavar keseceğiz şimdi.
Umudumuz hem XP kazanmak orada canavarlarla savaşarak.
Metal bulmaktan umut ediyorum.
Bir de metal varsa.
Örümcek kesmeyi umut ediyorum. Buradan bütün örümceklere duyurulur.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizden ayrılmayın. Hasan'cığım intronun üstüne server IP'si bindi herhalde.
<laughs> O yanlışlık oldu biraz ya.
Neyse <laughs> hayırlısı olsun.
Kusura bakmayın artık.
Şu ayağının dibine şuraya. Aa, bırakıyormuş atmadan bak.
Bırakıyor bırakıyor. Hadi gidelim.
Ha, iyiymiş. Hadi gidiyoruz.
Gel Ali abi.
Kapıları kapattın değil mi Hasan?
Kapattım.
Ocakta bir şey bırakmadın değil mi?
Yok yok. Hepsini aldım.
Bıraktın ya lan.
Ne bıraktım?
Ocakta bir sürü şey oluyor ya tuğla.
Ha, tuğla bıraktım.
Nereden gidiyoruz? Yanlış yerden gitmiyor mu?
Gel gel, yanlış yerden gitmiyor. Burası derin değildi de yürüyerek geçeriz diye. Şöyle köprünün altından gideceğiz. Giderken de birkaç bir şey kesmek zorunda kalabiliriz.
Bende biraz lag oluyor.
Bende de oluyor. Olacak o kadar ya. Suya girince biraz oluyor. Sonra düzeliyor.
Ya şu görüntülerle alakalı olan şöyle dursun. Bir de biraz pingimiz yüksek oldu herhalde. Bugün böyle oldu nedense ya. Tam kayıt yapacağız ya, öyle olur zaten.
Evet.
Kaç gündür yağ gibi oynuyoruz.
Aynen ya. Sabah da hiç sıkıntı yoktu. Geldin mi abi?
Geldim.
Ben de bırakayım elimdekileri.
Ben öyle çekirdek çitleyerek gidiyorum ama <laughs> hiç elimde kılıç mılıç yok.
<laughs>
Islık çala çala dere kenarından.
Şimdi şu yoldan çıkacağız. Burada bir sürü sırtlan var.
Hasan, Allah yoldan çıkarmasın kardeşim. Düzgün gidelim.
Yumurta var.
Vallahi.
Evet. Yumurtaları aldık. Hadi gel abi.
Biraz yavaş gidelim Hasan ya.
Nasıl? Yürü bakayım ben göreyim.
Şöyle gidelim.
Oo.
Olur mu?
Yürüyüş yapıyoruz yani.
Atlamalı atlamalı. Dur dur.
Niye sekiyorsun Ali abi?
Mehter gibi olduğum yerde. <laughs> Mehter takım gibi.
Biz geliyoruz der gibi gidiyoruz ya. Birazdan sırtlanlar harturt dalınca bu efelikten eser kalmayacak.
Göreceğiz günümüzde.
Bak bak. Yine Haydar İnna modundayız.
Vallahi bak.
Yine bir gün böyle <laughs> sallana sallana gidiyoruz. Arkaya da baktın.
Ya hiçbir şey yok. Burada ben 2-3 tane sırtlanla boğuştuydum ya.
Sen öldürdün herhalde onları.
Kestim de yeni doğuyor hemen. Neyse sıkıntı yok. Sola döneceğiz abi biz.
Şimdi gelecekler.
Yok yok, burada yoktu ya. Sağ taraftaydı hepsi. Oo, şey varmış, geyik varmış. Geyik varsa sırtlan da vardır diye korkuyla şuralara bakıyorum. Şu moddan bir çıkayım artık.
Hasan. Biraz geyik yapalım mı, ne dersin?
Yok yok, geyik yapmayalım, gel. <laughs> Hemen espriyi vurdu ya. Şuradan gideceğiz Ali abi, gel.
Nerede? Aha mağara. Burası mı?
Aynen burası. Zaten yaklaşınca böyle korkmaya başlıyor.
Oo.
Suyumu içeyim. Karnım tok, sırtım pek, giriyorum. Gir abi.
Bismillah.
Hemen canavarlar geliyor girdiğiniz gibi.
Corruption alıyor diyor. Corruption nedir abi?
Bilmiyorum işte.
Canavar geldi.
Vur. Ay.
Gel geri gel.
Silahlarımı niye almadı ya? Biraz sana da vurdum ama kusura bakma artık.
Hayırlısı.
Bunlardan almayalım. Üstümüzü ağırlaştırmayalım.
Canını topla canını.
Ha, biraz vurmuşlar bana ya. İki tane daha gelecek hemen.
Abi corruption nedir ya? Buraya bir maskeyle falan mı girmek gerekiyor acaba? Bunlara kazmayla vurabiliyor muyum ben şu yanıp sönen?
Olmuyor işte, ben denedim. Bir şey çıkmıyor. Muhtemelen demir kazma gerekiyor bunlara. Bunlar
Bir dakika. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
canavar var ileride. Heh.
Canım gidiyor şu an.
Yo.
Evet. Canım fulldü benim. Bakayım.
Benim hiç gitmiyor.
Geldi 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 geldi.
Sana geliyor.
Oo. Pis kestin.
Strange'i bastım ya. Biraz faydası oldu.
Geldi, kes hadi.
Geçti.
İlla bana mı gelinecek lan? Ah.
Ben daha önce geldim ya, artık bana saldırmıyorum.
<laughs> Seni tanıyorlar. Oo Salih abi.
Niye gelmiyor lan bunlar? İki vuruşta öldürebiliyorum hala bunlar.
Ben de üçlü öldürüyorum abi.
Oo.
Pardon, sana da vurdum ya.
Her yer elmas dolu.
Aha. Mor mor bir şeyler mi oluyor sana?
Yo işte şundan dolayı. Oo, hakikaten morarıyor şey. Çıkalım mı?
Kaçalım.
Biraz daha baksaydık ne diye ya.
Kaç kaç. Ölürüz bak.
Çabuk, pardon.
Sana vurma.
Çabuk gel.
Bunları kesip de gideydik ya.
Morardık ya, gel. Anam, canın bir bölümü morardı.
Çok hızlı gidiyor.
Buraya nasıl gireceğiz ya? İyi XP verdi ama o ayrı mesele.
Aynen ya. Bir daha girelim bence.
Toparlanmayabilir.
Bence o ortaya gidip bir bakalım ya. Morardık ama bir şey olmadı. Ölmedik yani.
Bakayım ben level'ı o zaman STR'ye basayım. Sen öyle madem bir seferde öldürüyorsan.
STR'ye bas ya. STR'yi 4'e bas. Heh.
STR'yi fullledim o zaman hadi. 4 yani fulllemedim.
Bende var mı basacak bir şey? Yok, kalmamış. 3 yapmışım ben. Oo, sen <laughs> bir vuruşta indireceksin şimdi hayvanları. O zaman sen önden dalıyorsun abi. Akıncı.
<laughs> Akıncı. Abi bir şey oluyor zaten, baksana buraya girince ya. Bak ölürse sen. Güzel kesiyoruz da. Sana mı vurdum? O tek attım hakikaten lan. Gerçi sen vurduydun herhalde. Hasan bunun aşağısında değişik bir şey yok. Aha geçti, corruption geçti. Corruption geçti oradan geçince.
Valla.
Hı.
Nereden geçince?
Çıktık geçti. Bende yok şu anda corruption. Shelter yazıyor. Full.
Neden? Bende niye var?
Ne bileyim.
Oo, kalabalık geldi.
Oo güzel oluyor ha. Isırdı ama. İçtim. Daha geliyor mu?
Arkamdan geliyorlar ya. Canım azaldı.
Kaç kaç. Dışarı dışarı. Yukarı. Yukarı doğru. Benim de azaldı, kaçıyorum. Kaçamadım.
Kaç kaç, burası dolmuş, kaç.
Kaçamadım, yürü. Ben öldüm.
Valla. Ben de kaçamıyorum. Staminam bitti. Gelmeyin lan.
Kaç. Seni koruyacağım derken üzerlerine gittim. Ve
Staminam yok, koşamıyorum ya. Aa! <laughs> Aha öldüm.
yolda mı öldü?
Abi ya malzemelerimle öldüm ya.
<laughs>
Corruption geçti mi dedin sen?
Orada bir an geçti benden de. Eşyalarımızı alamıyoruz mu gidip?
Alamıyoruz ya.
Niye öyle ayarlamamış mıyız server'ı?
Ayarladın mı?
Ne bileyim. Alabiliyor muyuz bakayım onu?
Sen nasıl alacaksın eşyalarını acaba?
Niye?
Hayır, benimkileri al da.
Ha içeri. Seninkileri alacağım canım, benimkileri alacağım.
<laughs> Hadi canım.
Düştüğün için ölmüşsün sen, biliyor musun?
Düştüğüm için öldüm.
Düşerek ölünmüyordu hani ya.
İşte canın azken ölünüyormuş demek.
Neyse, yatak da yok. Sen oradan mı geleceksin şimdi?
Of.
<laughs> Hasan.
Hala mor.
Vallahi.
Hala morluk var.
Senin eşyaları bulma ihtimalim nedir? Sen buradasın.
Yüksek. Arkamdan atlamamış değil mi canavarlar?
Loot yapamıyorum. Aldım senin eşyaları.
Almışsın. Loot al deyince almışsın zaten. İyi güzel.
İyi bari onları kurtardık.
Çok şükür. <laughs> Keşke ikişer tane yapsaydık bak demiştik bir de. Anam hala böyle adam şey. Korkmuş yani.
İçeridekini alamayız değil mi?
Valla dalarsan alabilirsin aslında. İlk girişte 2-3 canavar alıyor ya, sıkıntı olmuyor.
Bunu almaya çalışayım, beraber mi deneriz?
Sen almaya çalış ya. Benim gelmemin bir faydası olmayacak, çıplam zaten.
Ölürsem yalan olacağım. Yok ya, ben sana silah veririm.
Ha o zaman tamam. Ben geliyorum zaten, az kaldı. Aha geldi ya, lanet olası hayvan.
Sen orayı bulmaya mı çalışıyorsun şimdi?
Yaklaştım ben ya artık.
Ha, bayağı derinde ya. Nasıl olacak o iş bilmiyorum.
Anam vallahi yerliler.
Kaç kaç. Bizim eve doğru mu geliyor? İçine girdi mi bir şey yapamazlar.
Vuracaklar. Önümü kesiyor ya şerefsiz.
<laughs> Eve gir gir, içeri gir.
Yok buradan gelmezler de. Vay şerefsizler ya. Benim bir silahım olaydı ben size gösterirdim de.
Sen beni görüyor musun oradan, baksana bir.
Nereden?
Tam karşıdayım ben bak. Köprünün arka tarafında. Tepenin üstünde bak. Bak zıplayacağım. Biraz daha gel.
Yok tam şunun arkasındasın galiba.
Yok hayır. Hala mı göremedim?
Sen beni görüyor musun? Şu taşların yanındayım.
Ha şurada mı? Az daha gelirsen göreceksin.
Ben seni gördüm herhalde ya. Yo.
Şu palmiye ağacının tam arkasında kalıyorum ben, ondan görmüyordur.
Hadi ya.
Dur şuraya geçeyim.
Dur dur. Ha gördüm.
Ha gördüm seni.
Ben de seni gördüm.
Aynı anda gördük. Gel artık gel, silah vereyim sana. Hemen şey yapalım. Silahlar yok olmadan almaya çalışalım.
Her şeyimi yeniden yapmam gerekecek ya.
Bir tane kılıç yapmalıyız acil. 20 tane taş.
Takıldı.
Allah Allah, neden ki?
Hı. Ah bedenim, ah kıyafetlerim. Hala morum ya. Neyse bu.
20 tane taş getir gelirken. <laughs>
Nasıl getireyim acaba?
Dur tamam. Tamam.
Aldın mı 20 tane taş?
Sana, hemen bir kılıç vereceğim sana.
Tamam.
Şimdi şunu al. Şunu da al.
Kılıç da ver.
Şu şeyleri yap abi. Olmayan parçalarını. Çok önemli çünkü.
Yapamam ama hiçbir malzemem yok abi.
Tamam yapayım. Kılıcını veriyorum. Al kılıcı. Yani defansa bayağı etkisi oluyor. Olmayan malzeme deyip geçme.
Tamam.
Tamam. Neyin yok şimdi senin? Göğüslüğün mü yok?
Hiçbir şey. Tamam yeter ya.
Yetmez. Kaç defansın? Defansını göster arkadaşlar, görsün neresi olduğunu.
Armor 9. Poise 3.
Armor 9. Heh. Armor şöyle onun üstünde olması gerekiyor ya.
Girelim artık hadi.
Hemen şeyleri alacağız, tamam mı?
Malzemeyi alıp çıkarız ya. Çok zor değil o ya.
Hı hı. Dur bakayım. Tamam, kılıcı elime alıyorum abi.
Kalkanı da al.
Kılıcımı onarabiliyorsam hemen onarayım.
Çok güzel.
Onardım. Kalkanı da aldım.
Ben destek olurum sana Ali abi.
Gel peşimden.
Hadi gir. Ben şurada bekliyorum abi. <laughs> Yine korktu benim adam ya.
Uzak dur, uzak dur, sana vuruyorum.
Bir tane kestim. Bulabildin mi?
Aldım.
Tamam kaç.
İnşallah almışımdır yani.
Bak hemen.
Aldım. Koş.
Kaçıyorum ben de. Çık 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 çık.
Koş. Ama orada iki kişiyi nasıl geçtim? Görmeden kestim ha. Geliyor mu? Yok, gelen yok abi, bir tane geliyor.
Geliyor.
Sana bırakıyorum Ali abi artık. Benim canım az. Anam bana geliyor ya.
Benim stamina bitmiş de vuramadım. Geri kaç. Staminam yok, geri kaç.
Tamam, kestim ben onu. O da bana geliyor ya. Ulan. Çok güzel, çok güzel.
Hadi gidelim artık, yürü.
Dur.
İstemiyorum.
Şu malzemelerini atayım ben sana geri.
Ver de onları giyeyim ya.
Elbiselerini. Hangisi şu? Drop, şu.
Ayakkabım falan hepsi geldi değil mi?
Drop. Geldi geldi. Her şey. Senin yani. Senin her şeyin bana geldi.
Tamam.
Tamam, kılıcı almıyoruz.
Tokmağımı alabilir miyim o zaman? <laughs>
Ya.
Tamam, tokmağım kalsın bende.
Nacak. Ampul. Oklar içinde. Etler. Çiğ et var sende ya. Ha tamam.
Şimdi gelmiştir o. Tamam hadi gidelim.
Kestiğimiz için. Tamamdır. Mağaraya giriyoruz mu bir daha?
Hayır, yürü.
Hadi ya, ne olursun.
<laughs> Şimdi hazır değiliz ona. Ha yok, XP kasmak için şey yapabiliriz ama.
Mağara. Girip girip çıkabiliriz.
Ha, girip girip.
O zaman biraz... Senin suyun yok muydu ya?
Var, vereyim mi?
Ha tamam, varmış.
Ben getiriyorum, bekle burada. Okla getireyim ya, dur. Ok atayım kafasına. Bekle sen burada. Kapıda bekle yani.
Tamam.
Tamam çık.
Oo, yatırdı ok.
Vallahi mı? Beni vurdun.
Güzel. İyi vurdun ha.
Hadi. Lan oğlum atma. <laughs> Allah cezanı senin ya.
Seni vurmadım ya.
Hayır hayır, öbürüne geldi de. Tamam kaç. Geliyor. Okumuz sınırlı, kılıçla keselim.
İndirdim ki yolda onu ben.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Okla indirmesi güzel oluyormuş. Uuu, karşıdan vurdum.
Güzel vurdun. Oo, göğüsten. Beni vurma da. Ah, oh, omzum.
Seni vurdum değil mi?
Sol omzum.
<laughs>
<laughs>
İyi, canım toparlandı ya. Dal biraz.
İyi, burada güzel XP kasılıyor ama.
12 oldum ben. Yani olmak üzereyim.
Kestim kestim. Gelme lan. Aha sana vurdum ya.
Olsun.
Lan kalkanımı kırdı çakal ya. Lan bir öldüremedin ya bir saattir. Sana bıraktım. <laughs>
Ölmedi ya.
Level mi aldı? Benim canım azaldı ya.
He aynen.
Çıkalım mı?
Şunlar da anam geliyor.
O iyi vuruş.
Anam ok bitmiş.
Geri çekil. Heh. Arkamızda da spawn olduklarını biliyorsun değil mi?
Evet.
Kaç. Çok kalabalık geliyor, kaç.
Anam nereye gittiğimi görmüyorum.
Düz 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 düz, hiç durma. Kurtardım, yürü. <laughs>
Hadi gel. <laughs> İyi canavar kestik ha. Bunların derilerini niye almadık biz ya?
Hakikaten ha. Ama işte diğeri düşünecek durumda olmuyor ki insan. Bura niye böyle karar hemen ya?
Çıkamıyoruz daha artık buradan.
Ha geliyorlar geliyorlar.
<laughs> Gel dışarı çekelim dışarı.
Çık çık çık. Tamam ben de öyle yapmaya çalışıyorum.
Pardon.
Oh. O zevkli olmaya başladı bu iş.
Vallahi. <laughs>
Güçlenince. Demek ki biz demir kılıç falan alsak Hasan.
Oo, iyi canavar keseriz ha.
Kılıcım ucu bana değil. Uçarım da tepene. Ha. Ha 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 ha.
Adamı deli etmeyin lan.
Çok az canım kaldı Hasan, yürü. Hasan yürü.
Oo, 6 tane geliyor.
Kaç.
Dur sen biraz gelsinler.
Kaç kaç, dışarı çekelim onları. Çeke çeke dışarı getir.
Gelmediler. Gelin lan.
Yere oturmak falan vardır kesin bunda da.
Getirdim.
Gördüm.
Kalkanımı kıramazsınız.
Oha, kılıcımın kafasını da kırdım.
Şunlardan deri alam deri.
Neyle vuracağız?
Kılıçla vurayım ben. Anam.
Oo, bir sürü deri oldu yine.
Deri iyi veriyor ya bunlar. Deri kasmaya mağaraya geleceksin demek.
Kılıçla vurunca çok veriyor.
Gelin. Hayo. Ses çıkarıyorum.
Ya bu çok pis zehirlendik ama ben sana söyleyeyim.
Oralar tamamlanmıyor.
Evet.
Ne olduğunu anladın mı?
Ne oldu? Of. <laughs> Tepeme.
Sağlam adamlar şey oluyor yalnız.
Gidelim biraz dinlenelim yeter ya. Zaten bölümün sonuna geldik. Aksiyon. Tamam gel hadi. Mağaranın önünde de bitirebiliriz.
Taş yokmuş. Bitirebiliriz aynen.
Kılıçla vuruyor adam ya taşa.
Şey için ya, bunu tamir etmek için. İyi et filan kastık ya baya. Ne yapıyorsun ya?
Altında adam var.
He.
Bayağı bir sürü haydi oldu yine.
Hey!
Ya Hasan yeter artık ya. Oğlum bak bu zehirlendiğim şeyler nasıl düzelecek?
Yemek yedikçe düzelir herhalde ya.
Bir saattir yemek yiyorum ben, bir şeyin düzeldiği yok. Hadi be.
Oha nasıl kestin onu ya? Hakikaten ha. Şu aloe vera mıdır nedir bir bitki var, ondan yiyelim gidince.
Yeniyor mu o?
Bilmiyorum ki.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim. Burada bitiriyoruz mu?
Bitireceğiz. Ha şurada bitirelim gel.
Nerede?
Gel gel.
Mağaranın önünde bitirelim ya.
Yok yok gel. Çok güzel manzara var burada. Bizim evde gösteriyor.
Hani?
Rüzgarlı yalnız, eteklere dikkat et de.
<laughs> Mağara orada.
Hı hı. Evet. Kılıç Kalkan ekibi. <laughs> İzmir. Neydi onlar?
<laughs> Hayda. Güzel kestik ya.
Çok bağırıyorum. Şunu çıkar kulağından Hasan'cığım. Evet arkadaşlar.
Çok güzel kestik. <laughs> Bu kadar fark ediyor ya.
Bir dahaki <laughs> bölümde görüşmek dileğiyle. Bir dahaki bölüme kadar biz ne yaparız acaba Hasan? Biraz malzeme toplayıp da o şeyi mi yapmaya çalışalım? Şalter miydi neydi onun adı?
Aynen ya, onu yapmaya çalışalım.
Onu yapmaya çalışalım.
Metal bulmamız lazım. Çok fazla taş kazmamız gerekiyor. 100 metal için 200 metal taşı kazmamız gerekiyor.
Muhtemelen hadi ya. Nereden bulacağız metal taşını? Çıkmıyor ki metal taşı.
İşte bilmiyorum ki.
İşte olmazsa yerini bulmaya çalışalım. Farklı madenler dağların zirvelerine doğru olabilir.
Olabilir, doğru.
O zaman kendimizi hazırlayacağız.
Dağların üstlerinde olabilir.
Yola çıkacağız. Ondan sonra geçici bir kulübe yapacağız. Dağın eteklerine bir yere mesela. Suya da yakın olması lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da Conan Exiles ve daha birçok oyunu bizim kanalımızdan izleyebilir. Bizimle beraber eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.